Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Mert Güneş. Hayat nasıl gidiyor? İyi mi bari? Bizim için pek iyi değil açık söyleyeyim. Yani Y K S öğrencisi için şu an hayat gerçekten rezil bir durumda. Aslında Y K S değil, değil, Y K S diye okunur. Ama Y K S deyince daha havalı oluyor. En azından ben buna inanıyorum. Bugün Y K S'nin erkene alınma kararına neden öğrencilerin bu kadar tepki verdiğini bir Y K S öğrencisi olarak size belirtmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım sebeplerini. Bu videoyu izleyen öğrenci arkadaşlarım da yoruma gelirse sevinirim. Beraber bu konuyu sabaha kadar tartışabiliriz. Hızlıca konuya geçeyim. Bildiğiniz üzere Mart'ın sonunda sonlarına doğru verilen bir karara göre Y K S yirmi altı yirmi yedi Temmuz ertelenmişti. Ama bildiğiniz üzere bu tarih geriye çekildi. İleri bir tarihe ertelendikten sonra böyle aradan bir buçuk ay geçtikten sonra geriye çekilince öğrenciler yani haklı olarak tepki gösterdi. Peki öğrencilerin haklı olma sebebi ne? Daha doğrusu sebepleri diyelim çünkü bir tane sebep yok. İlk sebep ilk açıklandığı tarihe göre plan yapılmış olması. Öğrenciler çalışma planlarını yirmi altı ve yirmi yedi Temmuz'a göre şekillendirdiler ve onu, ona göre çalışmaya başladılar. Ve bu tarih birden geriye çekilince de öğrenciler planlarını yetiştiremeyeceğini düşünerek öğrenciler bir psikolojik bir gerilime girdiler. Bu psikolojik gerilimin sebebi geriye çekildikten sonra üzerlerinde doğal olarak bir baskı oluşması. Çünkü sınav daha yakın artık. Yani ertelendikten sonra ve ertelenme haberinden uzun bir süre sonra sınavın geriye çekilmesi öğrenciler tarafından hoş karşılanmadı. Veliler tarafından da hoş karşılanmadı. Çünkü bu etik bir davranış değil. Geri çekme sebebini turizm olarak gösteriyorlar. Yani turizm olarak duyduk biz. Çünkü bilim kurulu bu tarihte yapılabilir dememiş. Hükümetin kendi iradesiyle verdiği bir karar. Şöyle düşünüyorlar. De- dediler ki şimdi sınav yirmi altı Temmuz'da olursa o aileler öğrencilerini bırakıp tatile gitmezler. yirmi altı Temmuz'a kadar turizm gelirleri durur. Ekonomimiz de kötü zamanlarda olduğu için başka bir B planımız olmadığından turizme yöneliyoruz. Hani niye o olmadı ayrı mesele. O tamamen başka bir konu. Çoğu eğitimin üst kademelerinde olan kişiler ne kadar bunu istemese de hükümetin kendi iradesiyle aldığı bir kararla K S tarihi yaklaşık olarak bir ay geriye çekildi. Yani öğrenciler burada tepki göstermekte haklı. Eğitim önemli, turizm mi? İkinci sebep zorunlu karantinanın getirdiği zorluklar. Bir gencin evde kalması zor bir psikoloji. Psikolojinin yanı sıra gerekli takviyeyi alamıyorlar. Dershaneye gidemiyorlar, özel derslerine gidemiyorlar. Gerekli ekstra dışarıdan olan takviyeyi alamıyorlar. Şimdi yorumlarda ya genelde bu işi atlatmış olan üniversite öğrencilerine veya üniversite sınavıyla alakası olmayan kişiler şöyle yorumlarda bulunuyor. Bu gerçekten sinirimi bozdu. Diyorlar işte konuyu çıkarttılar, sınavın süresini arttırdılar. Ya bu olaya bizim gözümüzden bakamadıklarını iyice anlıyoruz. Yani bu yorumları okuyan bir insan onların bizim gözümüzden bakamadığını anlar. Çünkü kalkan konular zaten fark attıracak konulardı. Hani bunların kalkmış olması çoğu öğrenciye avantaj getirdiğini düşünmüyorum.
T Y T zaten zamana karşı olan bir sınav. Zaten çalışan çoğu öğrenci o süreye göre kendini endekslemeye çalıştı. Yani buna yarım saat ekleyerek sadece orada fazladan rakip oyunu dahil ettiler. T Y T'nin olayı zaten süreydi. Konuların çıkarılmış olması farklı konularda eksiklerimizin ol- olmadığı anlamına gelmiyor. Bunu onlara anlatamıyorsun yorumlarda. Çünkü kendi bildiklerini okuyorlar zaten. Bilgili insanlar olsa, görgülü insanlar olsa sana doğru düzgün münakaşaya girebilirdi. Ama sürekli kendi bildiğini sana idame ettirmek istiyorlar. Gerçekten garipler. İşte bunu geçelim. Bu karar verildikten sonra e, Twitter hesabından Cumhurbaşkanı ve YÖK Başkanı Yekta Saraç'tı herhalde. Şey dediler. Yarım saat süre ekledik, daha kolay bir sınav olacak vesaire vesaire. Yani resmen sus payı gibi bir şey verdiler orada aslında. Hani öğrenciler, öğrencilerin agresifliği gitsin diye. Böyle bir şey yaptılar. Hani bir ay mı otuz dakika mı onu siz seçin. Üçüncü sebep ise evde çalışamayan benim gibi öğrencilerin olması. Arkadaşlar, yani bunu kim izliyorsa herkes evde çalışamaz. Herkes evde çalışacak standarta ve, e, psikolojiye sahip değildir. Bunu neden anlamak istemiyor insanlar? Benim annem babam dahil bunu kimse anlamıyor. Çünkü her insanın odaklanma, konsantrasyon, bunlar tamamen farklı her insanda. Hangi ortamda daha iyi konsantre olduğu insandan insana değişir. Evet, dışarı çıkamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Evde çalışmak zorundayız. Ama evde de çalışamıyoruz. Gerekli şey yok. Sınavı erteleyip evde çalışanlar için gereken süreyi sağlamadıkları için bu konuda kızgınız. Hani ertelemek yerine niye böyle bir şey yaptılar? Madem turizme etkiliyor veya engelliyor, ertele. Eylül'ün ortasına at. Zaten virüsten dolayı birçok şey aksa- aksamaya girdi. Neden yani? Sebebi nedir? Ben evde çalışabilen bir öğrenci olmadığım için parayla dershanemden kamp hizmeti almıştım. Saat dokuza kadar gözetmen eşliğiyle kampta çalışıyordum. Ancak zorunlu karantina olduğu için artık bildiğiniz üzere dershaneye gidemedik. Ve bizi geri toparlama şansı da gördüğünüz üzere verilmiyor. Yani Allah'a emanet gece sınavı. Eğer bir Haziran'dan sonra bu şansımız olacaksa da bu yeterli bir süre değil. Hani bari Eylül'e ertele de o yazın, yazımıza heba edelim yani. Bir senemiz heba olacağına yazımız heba olsun. Yani anlamak gerçekten çok güç. Bu arada Instagram'da şu ya sınav geriye çektiler, o kadar kolaylık yaptılar yorumu yapanlar. İnsanların çalışma şeyini, şeklini ve onların programlarını bilmeden yorum yapmayın. Diyorlar ki yok konular zaten o zamana kadar bitmesi lazımmış. İnsanlar konularını son iki aya bırakır mı? Bırakıyorlar. Son bir tekrar etmek zorundalar. Bırakmak zorundayız. Yoksa unuturuz. Çünkü her konu sürekli akılda kalmıyor. Tamam, tekrar testlerini yapmamız gerekiyor. Bunu kabul ediyorum ama gerçekten bir süre sonra elinde kaynak kalmıyor ve sonlara doğru son bir kez gözden geçirmen gerekiyor. Bunun için yeterli aralık verilmedi bize. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyorlar. Bir de sınavın maskeyle yapılacağı söyleniyor. Yani sınav boyunca maske takılı kalacağı söyleniyor.
Eğer böyle olacaksa çoğu kişi sınava odaklanamayacak, konsantre olamayacak. Nefessiz kalacağız çünkü ben maskeyi takamıyorum uzun süre. Ki benim gibi takamayan birçok insan vardır. Yani neden sınavı daha böyle bir riskli bir tarihte yaptılar? Neden normalleşme sürecinde bu kadar hızlı girdik? Ya girmeye çalışıyoruz bilmiyorum. Herhalde neye güvenildiği konusunda bir fikrim yok. Ekonomi batıyor. Ekonomi mi önemli, insan sağlığı mı? Galiba bu sefer ekonomi seçildi birileri tarafından. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Çalışma şartlarımız uygun olmadığı için bu psikolojide hazırlandığımız sınav, sınava verimsiz bir şekilde gireceğiz. Soruları ne kadar kolaylaştırırsanız kolaylaştırın herkese kolaylaşmış oluyor. Yani bu yüzden istediğinizi yapın. Bu pek bir adil bir şekilde girmiyor şu anki sınava. Bu videoda benden bu kadar da. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.